Ne kadar güzelim değil mi? Bu sivilceler nereden geldi? Çabucak bir şeyler yapmalıyım. Doktora gidip tedavi olmalıyım. Doktor, baksana yüzüme.
Derdin neymiş anlayalım önce. Çok fazla abur cubur yemişsin. Bu yüzden sivilcelenmişsin.
Hadi be, delirdin mi sen? Bunları yemeden duramam ben. Hey, bir hamburger versene. Bu lezzet bırakılır mı be? Hey, burgerden ısırık alınca sivilceler arttı vücudumda. Çabucak harekete geçmeliyim. Abur cuburlara veda etmeliyim. Hadi bakalım, hepiniz çöpe. Yemeyeceğim sizi bundan böyle.
Lütfen bırakma bizi.
Aa, imdat, kurtarın beni. Bu abur cuburlar çok inatçı. Hepsi gelip etrafımı sardı.
Ye beni, ye beni.
Pis abur cuburlar, bırakın peşimi. En iyisi kendi resmimi çizeyim. Belki onları kandırabilirim. İşte numaramı yediler. Teker teker dolaba döndüler. Şu dolabı iyice kilitleyelim ve domuz abilere haber verelim. Kurtuldum abur cuburlardan sonunda. Bu havuçla kaldım baş başa. Hey! Havucu ağzıma atınca sivilcelerim kayboldu anında.
İşte kargomuz geldi.
Süt de aldın değil mi?
Karşınızda çikolata şelalesi.
Vay be, çok iyi. Ekmek var mı kutuda?
Ve bir paket çikolata.
Koy hemen onu yerine. Yemeğimizi yemeliyiz önce. Hadi sırayla ellerimizi yıkayalım. Sonra beraber yemeğe oturalım. Tüm yemeği ben pişirdim. Bence bir çikolatayı hak ettim.
Hepsinin parasını ödedim. Bir tane çikolata yiyeyim.
Canım çok çikolata istiyor. Eyvah! Aslan teyze geliyor.
Çikolata yemedin umarım.
Hayır, bak tertemiz ağzım. <laughs> Kandırdım Aslan teyzeyi.
Çabucak yemeliyim yemeğimi. Şimdi yiyebilirim çikolatamı. Hey! Kim yedi çikolataları? Neyse artık ne yapalım? Bunu dörde bölüp paylaşalım.
Biraz ayıp ettik galiba. Bir fikir geldi aklıma. Hadi bu şelaleyi parmaklayın. Ama dikkat, parmağınızı ısırmayın.
Bir fikir geldi aklıma. Jelibonları kaplayalım çikolatayla. Vay, bu çok lezzetli. Hadi siz de deneyin şimdi. Ama temizlemeyi unutmayın dişlerinizi. Diş temizliği çok önemli. Banyoya biri mi girdi?
Unutmayın musluğu kapamayı. Kim ödeyecek bu faturayı? Sayaç durmadan yükseliyor. Biri çok su kullanıyor.
Duş bombaları. Hadi suya. Köpürtün buraları hızlıca.
Kızım, böyle su harcama. Faturayı nasıl öderiz sonra? Hadi oğlum, ablanla yıkanın. Buradaki suyu ortaklaşa kullanın.
Çok eğlenceli bu köpükler. Öf, çamur oldu her yer. Baba, şu halime baksana.
Bir fikir geldi aklıma. Bir kova suyu alalım ve yarım yarım paylaştıralım. Bu senin, bu da senin. Şimdi güzelce temizlenin.
Oley, temizleniyorum sonunda. Olamaz, su bitiyor galiba. Kolayla temizleyeyim köpükleri. Öf, saçlarım ne hale geldi. Oy, çişim geldi galiba.
Anne aslan bezi çevirince bebekler başladı gülmeye. Gel buraya bakalım, senin karnını doyuralım. Beşiğe girin bakalım hadi.
Çok özledim ben annemi. Hadi gidip onu bulalım. Önce beşikten dışarı çıkalım.
Bebekler beşikten fırladılar. Emekleyerek yarışmaya başladılar.
Hey, şu burna baksana. Sen benim annem misin acaba?
No, no, no.
Of, bulamadım annemi ya. Bir fikir geldi aklıma.
Domuz annesine benzeyince bebeğin başladı yüzü gülmeye. Bebekler kayıplara karıştı. Dedektif bey, bulun onları. İzleri takip edince anneler kavuştu bebeklerine.
Ben diğer anne istiyorum. Ondan hiç ayrılmak istemiyorum.
Hadi elbiseni değiştir de eve gidelim birlikte.
Her yerim çamur oldu ya.
Kamyoncu abi baksana. Yol verir misin bana? Çamur oldu üstüm başım. Eyvah, direğe çarpacağım.
Hey, ne oluyor burada? Kaza mı yaptın yoksa?
Aa, balon mu var orada? Bir fikir geldi aklıma. Onları arabama tıkıştırayım. Sonra da içlerine hava basayım.
Hey, şişirmesene balonları. <laughs> Daha da bozdun arabanı.
Bu duman ne ya? Neyse, portakal sokalım buraya.
Tekerimin havası azaldı. Ona biraz hava pompalamalı.
Hey, şuna baksanıza. Tamir etti arabayı anında. Şu hortumu sokalım şuraya. Hadi düzelt benim arabamı da. Of, arabam niye patladı? Aa, bir fotoğraf standı. Aklıma bir fikir geldi. Bakın ne yapacağım şimdi. Önce kartonu keselim. Sonra da güzelce renklendirelim. Nasıl? Arabamı beğendin mi? Çok havalı değil mi?
Eyvah! Rüzgar sertleşiyor ve beni de peşine sürüklüyor. Aa, şuna baksana. Paris'e uçmuşum galiba.
Hey, şu çantaya baksana. Almalıyım onu mutlaka. Her şey çok güzel burada. Atayım hepsini arabaya.
Kafayı yemiş galiba. Orki, ne kadar bu çanta?
Okutalım hemen etiketini. 40 dolar ödemen gerekli.
Hemen ödeyeyim telefonumla. Sonra da atayım onu çantama.
Benimkiler ne kadar tuttu?
Efendim, 1000 dolar tuttu.
İşte al bakalım. Eşyaları çantamıza dolduralım. Of, çok ağır oldu. Nasıl taşıyacağım bunu?
Servis ücretini ödeyeyim.
Olamaz. Galiba düşeceğim.
Ödedin mi servis ücretini?
Merak etmeyin. Hallederim şimdi. Bakalım neredeymiş para? Hiç para kalmamış burada.
Şoför amca, şoför amca. Onun yerine de öderim telefonumla. İşte geldik sonunda. Hadi kurt, çabuk olsana. Hemen hızlıca ödeyeyim ve sonra patenimi giyeyim. Siyah çok yakışıyor bana.
Benim patenim çantamda. Hey aslan, bekle beni.
Çok eğlenceli değil mi? Gel içecek alalım hadi.
Çantama koyacağım ben içeceğimi.
Hadi aslan, yetiş bana.
Orki ile paten kayarken çöple doldu yol birden. Sonra ben çöpe takılınca dengemi kaybettim bir anda.
İşte usta patenci Orki. Hiçbir çöp durduramaz beni. Hadi patenlerimizin yardımıyla çöpleri dolduralım poşete hızlıca.
İşte poşetleri çöpe attık. Bugün iyi bir iş başardık.
Hey çocuklar, merhaba. Kapağını açar mısınız acaba?
Orki yakala, düşeceğim galiba. Sonunda kapak açıldı.
Ama içinde kola kalmadı. İşte geri dönüşüm makinesi. Hadi götürelim plastik şişeleri.
Haha, sıkıştı baksanıza. Uf, ne vuruyorsun ya?
Son şişeyi de atınca 100'e ulaşacağız sonunda. Makine bize ödül verdi. Dolu kola alabiliriz şimdi. Bir engel var yolda. Kafamı eğeyim aşağıya. Hey, kola nereye gitti?
Orki, yakala bakalım. Birlikte hamburger yapalım.
Oley, hamburger bitti. Ne kadar güzel bir kedi. Yanlışlıkla elimi yedim. Neyse, gidip selam vereyim. Bak, sana hamburger getirdim. Yiyemem. Ben vejetaryenim.
O halde ben de yemeyeceğim.
Ah benim leziz hamburgerim.
Ben sebze yerim sadece. Bir ısırık alsana sen de. Çok güzelmiş gerçekten. Hep bunu mu yiyorsun sen? Hadi dene bunu da. Bence bayılacaksın buna. Bu süper koku da ne? Sosisli pişiyor ileride. Of, artık dayanamıyorum. Ben sosisli yemek istiyorum. Miyav, nasıl yapsak ki?
Aklıma bir fikir geldi. Hadi getir malzemeleri. Artık pilavın sebzeli.
Sebzeli sosisler de geldi. Durmayın, yiyin hadi.
Pilavımı yiyeyim önce. Şimdi sıra sosiste. Hey, bıraksana sosislerimi.
Yakalayalım şu koca sosisliyi.
Acemiler, çıkın bakalım. Of be, çamura battım. Hey, kafama basmasanıza. Kızmaya başlıyorum ama. Bana mı gülüyorsunuz siz? Hadi sıraya geçin hepiniz. Talimleri yapamazsın elbiseyle. Üniformanı giy otobüste.
Bu kıyafeti hiç sevmedim. Yapış yapış her yerim. Giymeyeceğim bunu. Bana ne? Mutluyum ben elbisemle.
Şimdi çamurdan geçeceğiz. Kirlenmekten korkmayız biz.
Ben de girebilirim ki çamura. İşte giriverdim korkusuzca. Of, batıverdim çamura. Oh, kurtuldum sonunda. Çalıdan nasıl geçeceğim ya? Dallar, bırakın elbisemi. Hiç sevmedim ben bu geziyi. Dallardan kurtuldum ama kozalaklar yağdı kafama. Bıktım cidden yürümekten. Eve gitmek istiyorum ben.
Yine mi giydin elbiseni? Kim ormanda böyle gezer ki? Eyvah! Dev sinekler geldi. Saklanın hemen hadi. Üniformalarınızın yardımıyla
görünmezsiniz yaprakların arkasında. Sinekler bizi bulamıyorlar. Süpermiş bu üniformalar.
Elbisemi görebiliyorlar ama. Hey! Yardım edin bana. Hemen saklanmalıyım otobüse. Üniformayı giyip çime yattım. Sineklerden gizlice uzaklaştım. Üzgünüm baba. Sözünü dinlemeliydim.